Selamlar dostlarım. Bugün CraftLama Minecraft sunucusuna mobilden, tabletten, Xbox'tan ve PlayStation'dan nasıl bağlanacağınızı, nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Aynı bilgisayarda olduğu gibi bu da çok basit. Minecraft'ımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi Bedrock Edition'ı açtım. Oyna diyoruz ve şu üst kısımda dünyalar, Realms ve sunucular kısmı var. Burada sunucular kısmına tıklıyoruz ve sunucu ekle artı yazan yere tıklıyoruz. Buraya örnek sunucu adına CraftLama yazıyoruz. I P adresine oyna nokta craftlama nokta net yazıyoruz. Bağlantı noktası yüz doksan bir otuz iki. Bunu hiçbir şekilde ellemiyoruz. Sunucu ekle diyoruz. Sunucumuzu ekledik ve sunucu diğer premium sunucuların altında bir şekilde CraftLama adıyla geldi. Şimdi buradan oyna diyoruz ve sunucumuza giriş yapıyoruz. Girdik ve bizden ilk olarak kayıt olmamızı istiyor. Ben daha önce bu hesabımda kaydolduğum için size şunu söyleyeceğim. Bu T'ye basıyorsunuz, yani sohbet ekranını açıyorsunuz. Sohbet ekranını açtıktan sonra Shift yedi yani slash koyup register şifrenizi yazıyorsunuz. Buraya herhangi bir şifre, yani sunucuya devamlı gireceğiniz bir şifreye koyabilirsiniz. Register şifre gönderdiğiniz zaman bu mesajı server'a kayıt olmuş olacaksınız. Peki kaydolduktan sonra nasıl server'dan çıktıktan sonra tekrar giriş yapabilirsiniz derseniz yine aynı şekilde bu ekranı açıyorsunuz. Sohbet penceresini açıp yine Taksim koyuyorsunuz. Login, sunucuya girerken kayıt olurken koyduğunuz şifrenizi yazıyorsunuz. Ben şifre olarak kaydetmiştim bunu zamanında ve şu anda server'a girişimi yaptım. Şu anda aktif olarak CraftLama Town sunucusundayım. Nasıl dünya haritasına ışınlanırım onu da size göstereyim. İsterseniz oyuna girdiğinizde burada gördüğünüz Kaptan Ragnar Lodbrok adlı arkadaşa sağ tıklayabilirsiniz. Sağ tıkladığınızda böyle karşınızda menüler açılacak. Veya sağ tıklamak istemezseniz sohbet ekranınızı açıp Taksim koyarsınız ve R T P yazarsanız yine aynı şekilde Kaptan Ragnar Lodbrok'un ekranı açılır ve buradan istediğiniz yeri seçip oraya ışınlanabilirsiniz. Şu anda Asya'yı seçtik ve bizi Asya bölgesine ışınladı. Şu anda aktif olarak dünya haritasındayız ve aktif olarak dünya haritasında oynamaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit ve kolay. Şimdiden sizlere keyifli oyunlar dilerim. İyi günler.